Karzı hasen, güzel borç. Bugün ben Müslümanım diyen kütlenin en çok esirgediği. Parası var, imkanı var. Aslında karşındaki insanın güvenilir olduğunu biliyor. Onun şu anda zor duruma düşmesinin de aslında elinden gelen tüm çabayı göstermesine rağmen elinde olmayan sebeplerle zor duruma düştüğünü biliyor. Bu zor durumdan çıkarsa altın yumurtlayan tavuk gibi veya süt veren inek gibi üretime geçeceğini de biliyor. Fakat elinde olmasına rağmen yok diyor. Allah görüyor. Karzı hasen budur işte. Güzel borç. Ne demek güzel borç? Borç verdiğinizi minnet altına almamaktır güzel borç. İki, borç verdiğinizi borç ile cıbıra çıkarmamak. Yani o borcu size sürekli gelir getiren bir gelir kapısına dönüştürmemektir. İşte faiz bunun için haramdır. Güzel borç nedir? Borç verdiğiniz insanı borç verecek duruma getirmektir. Borçlu olmaktan çıkıp başkalarına borç verecek duruma getirmektir.